Japonya Başbakanı Kişida Fumio, Kuzey Kore'nin iki balistik füze denediğini açıkladı.
Japonya duyurdu, Kuzey Kore iki balistik füze denedi. Japonya Başbakanı Kişida, Kuzey Kore tarafından iki balistik füze denemesinin yapıldığını söyledi. Olayda ölen ya da yaralanan olmadığını belirtti. Başbakan Kişida, Eylül'den bu yana Kuzey Kore'nin gerçekleştirdiği füze denemelerini oldukça talihsiz olarak niteledi. Kişida, Japon askeri unsurlarına olası acil durumlara karşı hazırlıklı olunması talimatı verdiğini bildirdi. Savunma Bakanı Kishi Nobuo ise denemeye ilişkin detay vermedi. Hükümetin son durumu analiz ettiğini kaydetti. Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı açıklamasına göre füzelerden biri Kuzey Kore'nin Sinpo bölgesinden fırlatıldı. Füze Japonya Denizi olarak da bilinen Doğu Denizi'ne indi.